Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisiyle tanınıp ünlenen çiftimizin en güzel paylaşımlarını, en güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım siz de Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni yeni projelerde yeniden birlikte görmek istiyorsunuzdur. Eğer böyle düşünüyorsanız, siz de bizim gibi istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.